Bunun aynısını, aynısından yapılmak istiyorum.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ben Kadir Kardaş, bin dokuz yüz elli dokuz Bilecik Abadiye Köyü doğumlu. E, askere kadar köydeydim. Askerden dönüşte İznik'e taşındık. Nasibimiz buralardaymış. bin dokuz yüz seksen beş yılında anahtar işine başladık. Üç tane evladım var. Üç tane torunum var. İşlerimizde şükürler olsun. Devam ediyoruz. Bizim köyümüz orman köyü oraları. Yoksulluk içinde geçti. Yani. E, ekin ekiyorduk, aydın ekiyorduk, hayvan otlatıyorduk kırlarda. Öyle o şekilde geçti. İlkokul arkadaşımız Bahri Kahraman Yenişehir'de. İlkokula falan beraber gitmiştik. Arkadaşımız kendi köylümüz. O da o sebep oldu yani önder oldu Allah razı olsun. Onun sayesinde bu işe başladık. Ya o zaman tabii daha ilkeldi her şey. El makinesine başladık, öyle yapıyorduk. Yapıyorduk, anahtarlar geri geliyordu. Yapıyorduk, geri geliyordu. Hani daha şimdi teknoloji daha ilerledi. Fakat ben yaşımdan dolayı pek elektronik işine girmediğim için bu kadar yapabildim. Vatandaşın işine anda yetişmek. E, yemeği ocakta kalan olur. Tuvalette kalan olur. Banyoda kalan olur. Bizi ararlar, aratırlar. Hemen koşarız gideriz. Onlara yardımcı oluyoruz işte. Araç içinde sıkışan olur. Kapılar kapanır, araç içinde kalan çocuklar olur böyle. Hatıram var. Ee, bir gün çalışıyorum böyle, genç birisi geldi. Abi bırak bu işi çabuk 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 çabuk. Ne oldu gülüm falan. Çocuk dedi arabanın bagajında kilitli kaldı. Neyse apar topar çıktım buradan, aldım malzememi. Ve ondan sonra gitti, vardım oraya. Çocuk bagajın içinde kalmış. De, araba da ben sol taraftan sağ taraftan çalışamam. Soldan çalışıyorum ekseriyette. Sola da yanaşmış iyice araba böyle. Ufak tefek olduğum için gene girdim çalıştım. Bir açtık kapıyı, arabanın kapısını. Çocuk bir çıktı içeriden fırladı. İnanır mısınız? Gölden çıkmış gibi ters su içinde kalmış. Nasıl fırladı kaçtı biliyor musun çocuk? Demek ki yani biz daha bir saat falan eğlensek oralarda belki ölecekti çocuk yani, çatlayacaktı yani. Ondan sonra bebekler kalır arabanın içinde. Ufak bebekler kalır. Onları çık kurtarırız. Hala panik yapar böyle. Yani çocuğuma bir şey olacak diye. Böyle çok çıkardık.
Maymucuk, maymucuk kullanıyoruz. Maymucuklarımız var. Onlarla açıyoruz kapıları. Her kapının çeşit kendine göre takımı vardır, maymuncuğu vardır yani. Onlarla açıyoruz. Telefonumuz açık olur devam bizim daha önce. Şimdi biraz rahatsızım. Yaşlım da geçtiği için telefonu gece kapatıyorum. Önce gece saat ikide, üçte kapı açmaya gitmişimiz çok olmuştur bizim. Sabahleyin erkenden kapı açmaya gitmişliğimiz. Ama şimdi biraz rahatsızım. Gece rahatsızlanıyorum bazen. Onun için kapatıyorum telefonu geceleri. Önceleri öyleydi yani. yirmi dört saat hizmet veriyorduk. Telefonlar gelir. Telefonla ekseri, telefonla şimdi daha önce eve gelirlerdi. Eve gelir, kaldırırlardı evden. Gidiyorduk kapı açmaya. Dükkana gelir, eve gelir. Şimdi telefonlar çıkınca telefonlarla ekseriyette yirmi dört, yedi yirmi dört hizmet veriyorduk. yedi yirmi dört. Vatandaşın hizmetine koştuk. Anında gittik, anında yetiştik. Çoğu zaman mahkemelik olduk, bilmem ne olduk. Bir şeyler de oldu böyle. Sorunlar oluyor aile aralarında. Kapıyı açıyorsun kapıyı. Biri mahkemeye veriyor, bilmem ne oluyor. Polislik oluyorsun, mahkemelik oluyorsun. Bunlar da var yani. Ya eski yıllar daha seyrek, daha şeydi. Millet birbirini tanıyordu. Çok yabancı oldu şimdi. Herkes herkesi tanıyamaz oldu yani. Eskiden herkes selamlaşıyordu. Birbirimize selam veriyorduk. Şimdi çoğu görüyorsun, bakıyorsun, hiç ummadığın, tanımadığın insanlar çok şu anda. Ya elektroniğe döndü ekseriyet. Şu anda elektronik araçlar falan hep elektronik oldu. Ben yaşlandığımdan dolayı elektroniğe başlamadım hiç. Biz eski düzen gidiyor bizimkisi. Elektroniğe geçmedim yani ben. Önce dürüst olmaları lazım. İşin arkalarında olmaları lazım. İşin her zaman takipçisi olmaları lazım. Büyük mutluluk. Yani bir insanı evine ve aracına sokmak çok büyük mutluluk. Yani paradan önemli yani hepsi yani. Evlere gidiyoruz. Ekseri telefon ediyorlar. Arıyorlar. Böyle böyle dışarıda kaldık. Biniyoruz aracımıza gidiyoruz. Yardımcı oluyoruz. Önce emin olmamız gerekiyor. Kapı onun olup olmadığından. İlk önce emin olmamız gerekiyor. Eğer kapı kilitliyse, azıcık şüphemiz olursa formlarımız var. Form dolduruyoruz burada. Önce imzasını alıyoruz. Form dolduruyoruz. Ondan sonra gidiyoruz açmaya. Öyle olduğu halde bile çok polislik oluyoruz, karakolluk oluyoruz, adliyelik oluyoruz yani. Geliyor, açıyoruz kapıyı, birisi götürüyor tabii. Bizim kendi kendimize gidip kapısını açmıyoruz ama birini açıyoruz, gelip gene bize takılıyor burada. Garaj yapıyor. Nasıl açarsın benim kapımı? Nasıl benim evime nasıl girersin falan. E bir sefer gittik kapı açmaya diye bir yere. Orada olay olmuş. Benim haberim yok da ben kapı açmaya gittim. Ondan sonra e, adam hiç sokulmuyorlar. Adam de uzaklarda duruyor. Adam vurmuşlar orada meğer. Öyleymiş.
Öyleler de oluyor yani. Ve bazen şeye gidiyoruz, e, savcılıktan, jandarmalı polisten adam ölüyor evde. İnsanlar kalıyor. Hiç unutamam. Şerefiye yolunda orada adam ölmüş. Jandarma geldi, aldı beni buradan. Gitti dedi böyle böyle kapı açacağız. Dedim ben o eve gitmem. Köpekler orada dedim. Ben köpekten çok korkarım. Biz seni dediler koruruz dediler ya. Neyse gittik beraber. Kapıyı açtık. Jandarma girdi içeriye asubay. Bir çıktı ama adam dedi ölmüş dedi. on beş gün olmuş adam öleli içeride. Öyle de çıkıyor başımıza geliyor yani. Devletimize, milletimize, jandarmaya, polise her zaman yardımcı olduk. Onların yanında gittik beraber kapı açmaya yardımcı olduk yani onlara. Evet. Gece olsun, gündüz olsun fark etmez. Çalışsınlar, çalışsınlar. Ne, ne gücü yetiyorsa, ne yapıyorsa çalışsınlar yani. Ne işe, meslek. Meslek her zaman meslektir. Boş ver. Ne olursa olsun. Onu S S bankalar gönderiyor. Bankaya gidiyor, e, okuyamamış kardeşlerimiz. İmza atmasını beceremiyor. Orada bankada işleri oluyor. Bankacı gönderiyor diyor git mühür yaptır. Notere gönderiyor oradan. Noter de bize gönderiyor. Mühür yapıyoruz burada ismine. Oradan tekrar noter, notere çıkıyor. Noterde iki tane şahitle bu mühür buna aittir diye onaylıyor oradan. O zaman bankaya gidip parasını çekebiliyor veyahut da yatırabiliyor. Bizler e, güvenilir insanlarız. Bize insanlar aracı, anahtarını bırakır. Arabanın olsun, aracının olsun, evinin olsun bırakır. Üç gün sonra alır, bir gün sonra alır, iki gün sonra alır. E, biz hiç öyle bir şey düşünmedik yani. Kötü niyetle davranmadık. Biz anahtardan alacağımız ekmeğimize baktık yani. Bu meslekler önemli meslekler. Bunlar yaşatılması lazım. Terzilik olsun, berberlik olsun, ayakkabıcılık olsun, bizim mesleğimiz olsun bu şeyler. Ama maalesef gitgide bitmek üzere ama yaşatılması gerekir. Biz teşekkür ederim çok. Belediye başkanımıza, sizlere olsun bu iş hattını yayınladığınız için, çekim yaptığınız için.